Ama bana gelmesin.
Çek çek, gelmez sana.
Nefes alamıyor. Tamam, ben de alayım.
Bir şey lazım mı? Hiçbir şey yemiyor.
Yok mu?
Yok, hiçbir şey yok ya.
Ya şimdi bir de şöyle oluyor bak. Camı çarpıyorlar bunlar. Ya av mav yakalama esnasında.
Bu direkt şeye düşmüş. Bahçeye düşmüş.
Yok, uçuyor, geri duruyor bu ama.
Tamam işte. Şimdi şöyle bak. Kalkmaz. Sonra sen ayrıl, sonra kalkar o.
Bahçede buldum ben. Uçamıyordu.
Evet.
Isıttık. Islaktı çünkü. Isıttıktan sonra biraz su verdik. Su içirdik. Biraz kendine geliyor gibi oldu. Ondan sonra biraz kendine geldi diye bıraktık. Uçtu. Yerisin yere baktık yürüyemiyor, uçamıyor. Halsiz. Dedik bunu yetkililere bildirelim. Çünkü doğa hayvanlarını korumak lazım. Yetkililer getirin dediler. Getirdik, yetkililere teslim ettik.